Ben ateş yaktım, sen suyu götürüyorsun. O elmas değil miyim hacı? Mustafa'nın karısıyım ben, Kelasan'ın Mustafa'nın. O ekmecik zembilde tavruya çıktı. Kazık beyinden başka aldı verdi sağa.
He.
Seni yolladık. Biz döndük beri.
Bir yağmur yağmıştı değil mi? Yağmur yağmıştı bir gün. Çok yağmur.
Bir yağmur, çok yağmur yağdı.
Çok. He.
Dallandık.
He.
Allah. Oğlan şimdi korktu dedik. Korktu artık, biz iyice dallandık.
Hı.
Kazık beline geldiğin dedik. Üç dört tane ile buradan bir çocuk geçti mi sırtında cam adam var. Çoktan dediler, o dediler şimdi o bir vardı dedi. Sevincimize uçtuk. Televizyonda seni tanıyor.
He.
İkide bir, ikide bir, aha Mehmet, aha Mehmet.
Sağ ol, sağ ol. Dur. Devam.
He, bu, bu da benim oğlum Yüksel.
Tamam bildim he.
He, he, ey gidi Mehmet ey.
Çok te çok teşekkür ediyorum. Şeyde değil mi o? Şeyde e, Balıklı Dere'nin orada siz bizi bırak. Ben hızlı gitmiştim herhalde.
Bıraktı, yetişmedin. Buradan benle bile gitti.
Ha bu, tamam. Köyden beraber gittim.
He, dört tane benim vardı.
Ba He.
Sağdan sen de altı tane de senin vardı, anana alıp giderdin danaları. Tabii yağmur yağdı. Allah dedik, bu oğlan korkacak, niye yapacağız şimdi biz? Baban dallandı.
He.
Burada bizden ayrıldı. Dedik ki ne? Burada bu daha kocaman. Kocaman da burada. Bu sordu kocaman vardı. Buradan dedi bir çocuk geçti mi sırtında camadan dedi.
Hı.
He, çoktan dediler. O iki saat oldu geçeli dediler. Bu sevincisine uçtu.
Şeyde yattık, güvencede yattık.
Ey gidi Mehmet hey.
Sen, seni ilerledin gittin.
O karı değil miyim hacı?
Sen hala genç duruyorsun.
Gazuk, gazuk çakayım meşebemi dökeyim bu.
Maşallahın var.
Ki, odunu vurun ha, vur.
Bu, bu ha bu ha bu.
Vur odunu.
Ha bu meşebemi döküyor. Sığırı bağlıyor bununla bile. Bu ateşte tava, tava da var kaynadı. Ben dedim un çalacağım dedim. Yenge dedi elime çok kayıp sen çalın onu dedi. Anahtar yatağında ola.
Oo, ha o kadar biliyorsun yani.
Ha o kadar bileyim de seni orada tanıyıp aha Mehmet geldi diyor şimdi ha orada. Aha Mehmet geldi, aha Mehmet gitti, aha öyle, aha böyle. Kemal karısı benim emecemin kızı, ben Ligin'in kızıyım. Ha.
Hmm.
Kemal karısı benim emecemin kızı. Bir de burada var Şaziye.
He teyze.
Dersin. Şu dağdaki kar. Ben ha buradayım, o ha orada. Bu olacak gelip de Bu karı öldü mü, duruyor mu? Kırandan bir yana aşlama gibi bir tek benim. Halamın uşağı var, iki tane ha orada. Bunlar da kime Almancı, kime bir şeyler. Bir nafile şeyler. Baban çıra edip de yolluyu ha oradan çıra. Çıra edip de yolluyu.
Hmm.
Yüksel ayrı, Abdullah ayrı. Ne duru bir tanesi öğretmen. De bilmem nerede. Temelde gene onlarda uşağı orada çalışıyor fırında. Buradaki ha bu kocamanla ben. Aha Yüksel de gidiyor Zabatça. Yüksel de gidiyor.
Ha.
Yükselen orada peteği var, evi var. E dur mu daha Yüksel burada?
Durmaz.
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 E ben de dur diyebilir miyim ona? Diyemem.
Durmaz.
Ha o kocaman ola ben. Kocaman da satıyor bir tane, alıyor bir daha petek. İki üç tane de onun varıp dinleyip duruyor. Ula bunlar konuşuyor mu sen? Çakmalarımız. Bir bir kazanı bu sütü almıyor. Almıyorsa oğlum dedim, Mehmet dök o yankı tarafa dedim. Vardı on beş tane sığla dönerdik yola havluya o kadar.
Hadi Elmas yenge.
Geleyim ha geleyim git. Çok selam söyle herkese.
Aleykümselam.
Hakkını da helal et. Ha.
Hadi kolay gelsin. Helal olsun.
Ha.
Teşekkür ederim bu sohbetin için. Sağ olasın.